Şimdi dediğim gibi ben hani 12 Eylül sonrasında Libya'ya, affedersin Libya konsolosluğuna girdikten sonra bir yıl sonra oraya gittim, geldim. Haziran 1982'de bir süreliğine, çünkü şöyle bir sıkıntım vardı benim burada. Ben Suriye pasaportu taşıyordum o zaman, daha Türk vatandaşı olmamıştım. Suriye hükümetiyle, devletiyle ya da askerlik şubesiyle hadi diyeyim bir sıkıntı yaşıyordum. Çünkü ben 2 sene teknik üniversitede okudum. Suriye'den yurt dışına gidenler için o zaman yasa vardı. Ya teknik okuyacaksın ya tıp okuyacaksın. Sosyal bilimler okuyamazsınız. Ben tabii 2 sene tıp okudum, bırakıp gazeteciliğe geçtikten sonra kabul etmedi askerlik şubesi. Tecil. Askerlik tecilini iptal etti. Dolayısıyla askerlik tecili iptal olunca pasaport alamıyorsunuz. Yani burada konsolosluk size pasaport vermiyor. Ben tabii gazeteciliği bitirdim, diplomayı gönderdim. Ya arkadaşlar bak size bitirdim. Yok bana hala kağıt gelir, sen teknik üniversiteye dön. Teknik üniversiteye dön. Gazeteciliği bitirmişim. Oradan master yaptım radyo televizyonda. Yine bana sen şeye dön. Teknik üniversiteye. Ya 6 sene geçmiş. Ben 2 okulu bitirmişim. Yok. Doktoraya kaydoldum. Uluslararası ilişkilerde doktoraya kayboldum. Yine dön. Ben tabii baktım olmuyor ve eşimle birlikte işte o zaman bir küçük kızımız doğmuştu. 6 aylıktı filan. Atladık gittik Suriye. Dedik ya gidelim şu askerlik işini halledelim. Ne olacaksa olsun yani artık. Şimdi gittik. Bu Libya ilgili olmadığı için ama gırgır bir hikaye bu. Şimdi gittik. Şam'a gittim. Ben biliyorsunuz Cerablusluyum. Bunu her zaman söylerim. Cerablus Türkiye sınırında, Şam'la aramızda 400-500 kilometre var. İşte şimdi ben Şam'a gidip geliyorum, iş arıyorum. Şimdi askere alın diyorum, almıyorlar. Yurt dışından gelenler için 2 sene dinlenme faslı varmış. Yasa öyleymiş. Askere şeye alın, işe alın. İşe alamayız çünkü sen Baas Partisi üyesi değilsin. Nasıl olacak bu iş? Tabii torpil arıyoruz, şunu arıyoruz, bunu arıyoruz. Mümkün değil. Ve o zaman da tıpkı şimdi olduğu gibi Müslüman kardeşler inanılmaz bir terör estiriyorlardı ülkede. Yine aynı ölmeler, vurmalar, kırmalar, aynı, biraz daha az ama bu şekildeydi. Sonra da dedik ki biz geri dönelim Türkiye'ye 6 ay sonra. Haziran'da gittik, Aralık galiba. Peki döneceğiz, bize pasaport vermiyorlar. Sen askerliğini bitirmedin. Askere alın, olmaz. Sonra bir tanıdık bulduk, uzatmayayım. Dedi ki sen diplomalı, diplomalı, okul mokul hepsini unut, sen bana git dedi. Berberler Sendikası'ndan, Terziler <laughs> Sendikası'ndan ya da o işte meslek sendikalarından, sendika çünkü orada dernek değil, orada sendika. Bir kağıt getir işte Hüsnü berber desinler, Hüsnü terzi şu mahallede falan. Tabii gittik, kimse vermiyor. Dedim ya terör esiyor memlekette, herkes ödü kopuyor, devletten de ödüler kopuyor. Sonra da gittim, dedim ki yok kimse vermiyor. Dedi nerede oturuyorsun? Dedim Halep'in şu semtinde.
Tamam dedi, gitti orada sana kağıt versin dedi. Muhtar. Rüşvet ver, sana kağıt versin. Ne diye? İşte Hüsnü şu caddenin şu sokak başında kavun karpuz seyyar, kavun karpuz satıyor diye versin sana bir kağıt. Tamam gittik muhtara para verdik. Adam da verdi Hüsnü dedi şurada kavun seyyar arabayla kavun karpuz satıyor. Ertesi gün ben aldım gittim. O zaman da dedim ya aralıktı biraz, yani hava serindi biraz. Veya ceket giymişim, kravat aynen kravatı takmışım falan gittim. İşte pasaporttaki müdür gülmeye başladı. Dedi ya senin gibi böyle salak hayatımda görmedim. Dedim ne oldu ya? Ya dedi kavun karpuz satıcısı böyle kravatla mı dolaşır? Git dedi ya 2 gün kaybol. 2 gün geçsin sakal makal tıraş olmayacaksın. Pantolon böyle hafif kemer gevşek, işte gömlek ütüsüz bildiğimiz hikayeler. Öyle gel dedi. Hemen ben sana 10 dakikada pasaport vereceğim. Eşin de aşağıda beklesin. Bin arabaya direkt Reyhanlı tarafına, yani Hatay tarafına çık git. Sağ olsun böyle ben çıktım ve ondan sonra uzun yıllar Suriye'ye gitmedim. Onu daha sonra Suriye'yi anlatırken nasıl gittim ona anlatacağım.